Gazali der ki, uyku aleminde duyular yolu kapanmış iken, kalbin içinden bir pencere açık olup melekût alemini ve levh-i mahfuzu seyreder. Hatta gelecek zamanda olacak işleri öğrenir, nasıl olacağına vakıf olur. Ya gayet açık yoldan görür, yani gördüğü gibi çıkar, yahut temsil ve hayal yoluyla görür ki tabire ihtiyaç olur. İnsanların çoğu zanneder ki, uyanık olan kimsenin marifeti daha üstün, daha kuvvetlidir. Halbuki uyanıklık halinde gaybı görmek mümkün olmaz, ancak uyku aleminde duyuların tavassut ve müdahalesi olmaksızın olur. Gazali şöyle ekler: Kalp ve levh-i mahfuz ayna gibidirler. Nasıl ki aynalar konuştuğu zaman birindeki görüntüler diğerine aksediyorsa, kalp ve levh-i mahfuz birbirine mukabil tutulduğu zaman levh-i mahfuzdaki suretler kalbe akseder. Ancak bunların olması için kalbin dünya bağlarından kurtularak saf olması, hissedilenlerden arınması ve böylece levh-i mahfuz ile münasebet kurması gerekir. Levh-i mahfuz Kur'an'da şöyle geçer: Gökte ve yerde göze gözükmeyen hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda bulunmasın. Neml 75. ayet.